Selamünaleyküm dostlar, ben Onur Çakıcı. Bugün sizlerle birlikte bagaj kapağına nasıl uzaktan kumandayla açılır bir sistem yaptığımızı göstereceğiz. Eğer devamının gelmesini isterseniz beğenip şuradan da abone olursanız çok sevinirim. Doğru değil mi? Buradan beğen, buradan abone ol. Tamam. Çok sevinirim ve bu videoların da devamı gelir. <laughs> Şurada görmüş olduğunuz şu video. Tam şurada oynuyor şu anda. Görmüş olduğunuz bu videoyu nasıl yapacağız? Yani böyle tuşa bastığımızda, aynı bu videodaki gibi tuşa bastığımızda nasıl açılacak o bagaj? Sizlere bunu göstereceğim. Başta sizin merkezi kilit sisteminizde pembe veya herhangi bir renkte olabilir. Kontrol kalemiyle kontrol edebilirsiniz. Bagaj açma kablosu zaten orada kısadır ve kesiktir. Yani bağlı değildir. Oradan belli olur. Bagaj açma tuşuna basarak o kabloyu kontrol kalemiyle bulabilirsiniz. Kolay bir video değil. Ben sizlere başta şunu söyleyeyim dostlar. Ben hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. Eğer yaparsanız da arabanıza bir şey olursa ben hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. İsterseniz komple benim uyguladığım şeyleri uygulayıp elektrikle alakalı olan şeyleri elektrikçiye götürebilirsiniz. İsterseniz de komple siz yapın. Ama dediğim gibi benlik bir şey yok. Burada ben sadece göstermekle mükellefim. Gerisi sizde.
Biz daha önceden tesisatımızı çektik. Sol taraftan zaten görmüş olduğunuz gibi daha yeni çektik tesisatımızı. Burada bayağı bir uğraş. Onu gösteremedik size. Şimdi dostlar bundan bahsedeyim ben size. Bunda sizin işinize yarayacak, bu bagaj kapağı için sizin işinize yarayacak kablolar mavi ve yeşil. Yeşil ön taraftan beyine bağlı olacak kablo. Mavi de şase veya artıya bağlanacak kablo. Diğer kabloların ucunu siz bağlayabilirsiniz. Diğer kabloları da dediğim gibi bunlar işinize yaramayacak. Sadece bu yeşil ve mavi sizin işinize yarayacak.
Biz daha önceden dediğim gibi tesisatı çektiğimiz için hiç fark etmez. Bu 0.75 miydi bu?
Evet.
Normalde bunun kablosu 0.50 ama 0.75 bir kablo da kullanabilirsin. Şimdi bunun bağlantısını yapalım arkadaşlar. Ben bunu daha önceden bağladım. Şuraya da bir tane delik açtık biz. Aslında delikleri var ama buraya bir tane ek olarak bir delik açtık. Bunu dostlar ucunu burada görmüş olduğunuz deliğe sokacağız. Ve soktuktan sonra bu bizim ön taraftan yeşil, ön taraftan beyinden gelen kablomuz. Beyinden gelen kablomuz. Bunu izole edelim biz. Evet, İbo ustamız, elektrikçi İbo ustamız hallediyor. Normalde ev elektrikçisi ama benim sayemde oto elektriği de öğrenecek. Evet dostlar, dediğim gibi kablolarımızı izole ediyoruz. Çünkü sonradan bir şaseye masaya değer. Eğer benim sayemde bunu yapacak olursanız ben bir sorumluluk kabul etmiyorum. Bağlamanız lazım. O kabloları izole etmeniz gerekiyor. Biz görmüş olduğunuz gibi kablomuzu izole ettik ve deneyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle. Mesela kırmızı kabloyu taktım ben. Kırmızı çizgili kabloyu şaseye taktım. Şaseyi de buradan alacağım ben. Şimdi bas bu. Bas tekrardan. Gözüktü değil mi kamerada?
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben şaseden aldım ve şase kablosu da mavi. Sizde mavi olmayabilir. Tekrar bir basıyor. Sizinki dediğim gibi artıdan da gelebilir. Buradan artı kablosu bulabilirsiniz. Mesela şase kablosu var burada. Artı kablosu falan da bulup oradan da bağlayabilirsiniz. Bağlantıyı öyle yapabilirsiniz. Şimdi bunu içine tepip bütün kablolarını bağlantımızı yapalım. Öncelikle bu malzemeyi takın arkadaşlar. Galvanistel miydi bu?
Evet, galvanistel.
Galvanistel bağlayacağız buraya. Şurada. Şurada dili var. Dili göster kanka. Bunu da gösterelim arkadaşlar. Şimdi buradan bağladığınızda, buradan kapattığınızda şuna basınca bu dil atıyor kendisini. Biz teli, galvanist teli bu dalgaya bağlayacağız. Sıkıca bir şekilde bağlayacağız. Oraları çekebiliriz, çekmeyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben bunu tutturup bunu vidalayıp tekrardan videomuza devam edeceğim.
Evet dostlar, gel bu yaklaş. Şimdi biz burada bağlantımızı yaptık. Buradan şase bağlantımızı da yaptık. Görmüş olduğunuz gibi şaseye bağladık. Ve arkadaşlar biz galvaniz teli ver bu. Ver bana. Biz görmüş olduğunuz gibi şurada galvaniz tel var. Tam burada. Biz bu galvaniz telin bağlantısını da yaptık. Şurada görmüş olduğunuz gibi motorda. Şurada bağlantısını da yaptık. Ve bağlantımız aynı bu şekilde olacak. Eğer kablo mavi kablo şase ise şaseye bağlayacaksınız. Eğer artıysa artıya bağlayacaksınız arkadaşlar. Ben de şaseydi. Buradan en kolay buradan şaseyi alabildim. Buradan bağladım ve şu anda İbo, şuradan şöyle şey yapayım. Görmüş olduğunuz gibi bagajımız kilitli. Tuşa basıyor ve görmüş olduğunuz gibi açıyor. Dediğim gibi bağlantılarını yaparsanız arkadaşlar, kablo bağlantısını yaparsanız zaten bu mekanik işler. Bu yani şunu bağlaması, galvaniz teli bağlaması, şu aleti bağlaması falan kolay işler bunlar. Dediğim gibi artıyı bağlaması, eksiği bağlaması falan da kolay iş. Artıysa eğer buradan çekebilirsiniz. Şase ise eğer buradan veya başka bir şaseden ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi iş bu kadar kolay. Kapat bu. Başta bir şöyle gösterelim. Tut bir. Başta bir dostlar şöyle gösterelim. Açık değil şu anda. Bak. Görmüş olduğunuz gibi açıldı. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Daha fazla videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.